Sakat bir karga. Topallayarak yürüyor ya da çatının şeklinden de olabilir. Hadi gel onu ye. Keşke biraz daha ileri atabilseydim. Gözüküyor mu acaba? Hareket etmemeye çalışıyor. Evet, ceviz ağacına gitti. Şimdi birazcık daha ekmek atacağım. Dikkatini çekmek amacıyla. Evet. Ben gelene kadar karga gitmiş, bir dakika netlemedi. Şuradaydı. Gitmiş. Neyse, yeni bir karga gelsin. Ekmek bayağı aldım. Atacağız. Bugün bir tane karga besleyeceğim eminim. Evet, bir tanesi karşı şeyde, ağaçta. Dikkatini çekebildim. Evet. Biraz daha atıyorum. Bence gelir. Bir kere daha attık. Hadi. Hadi gel. Bu da sokak hayvanı değil mi sonuçta? Ama bu kaldırım meleği değil maalesef. Göklerin meleği diye ne diyelim. Şimdi attım. Hadi artık gelmelisin. Bir sürü attım. Yaşlı bir kargaya benziyor. <laughs> Gaga uzunluğundan anlayabilirsiniz. Gagası uzun, tüyleri yıpranmışsa bilin ki yaşlıdır arkadaşlar. Ben şimdi bayağı attım. Şimdi birazcık gizli duracağım. Büyük ihtimalle benden korkuyor da olabilir. Şuralarda duralım. Bence gelecek bir tane karga. O olmasa bile başkası gelecek. Fikrim o. Yabani oldukları için doğal olarak gelmiyorlar. Yani ne bekliyorduk ki? Acaba gelir mi? Bayağı da attım. Ben olsam gelirdim. Karga olsam tabii. Evet, beni gözetliyor şu an. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama. Şu an gözükmemeye çalışacağım. En azından yakınımıza gelse bile tamam. Sessiz olalım bu saatten sonra.
Evet, şimdi ben geri çekiliyorum. Unutmamış, çok zeki hayvanlar. Ben bir geri çekileyim. Şuradan izleyelim. Bence gelecektir. Büyük parçalar burada. Çok zeki hayvanlar yani. Sandığımızdan daha zeki. Şöyle birazcık yakından. Bence az daha yakınlaştırayım. Şöyle iyi gibi. Evet, şu an iyi görüyorum. Orada mı hala? Evet, hala orada. Hala şüpheli. Gelecek o birazdan, emin olun. Evet, orada böcek çıkarmaya çalışıyor. Ekmeği fark etti. Ama geliyor. Çok tatlı yürüyor. Yürümeye devam ediyor. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Nasıl çağrılır lan karga? Bu gagası çok büyük. İnanılmaz. Gel. Gel. Sanırım arkadaş olabiliyorsun seninle. Gel, gel, gel. Yok, güvercin gibi çağıracağım. İşe yarıyor aslında. Gel. Gel. Gel ye. Gel. Gel, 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 gel. Uyanık. Yalandan ne oraya bakıyorsun? Geleceksin buraya, biliyorum. Hadi az kaldı. Hadi. Hadi bakayım hadi. O kadar geldin hadi. Gel kızım gel. Oğlum mu kızım mı artık? Erkek gibisin ama neyse. Aferin. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Al ye onu. Ye onu. Bak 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 yanında bak. Bak yanında. Hadi hadi. Hadi. Yaşasın. Yaşasın. Oho. Oho. Abi çok mutluyum. Hayatımda ilk defa yabani bir kargaya ekmek verdim. Götürüyor artık yavrusuna mı nereye? Hoşça kal der lan insan. <laughs> Ama bir şey diyeyim mi? Bunlar da sokak hayvanı sayılıyor değil mi sonuçta? Besliyor muyuz? Besliyoruz. <laughs> Neyse. Tam istediğimi becerdim. Şimdi bunlar gelecek. Tek tek götürecek artık yuvasına mı? Kendimi yiyecek ağaçta bilmiyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Abone olup destek olabilirsiniz.